Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 31 patlatanın videosuna hoş geldiniz. Bugün ne oynayalım bilmiyorum ama ilk videomda abone olup like atmayı unutmayın. Ve FIFA Süper Lig'e gireceğim. Bakayım kimin ne seveceğim. Neyse 30 stick videolar devam. Ya video çekiyorum, inşallah güzeldir. Aboneleri de çoğalırım. Oynayabilirim. Burada inşallah başarabilirim. YouTube'ı başarabilirim. Yallah. Başla. Ya buraya ben gireceğim, ben çıkacağım. Oo. Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Vay be, oyun dondu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Nasıl başlayalım? Başla. Ötür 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 ötür. Pas pas. Pas. Ama pas. Pas pas. Den. Rövşa rövşa go. Oo güzel başladım. Emni o. O başlayalım. Uç alma o. Bom. Ben bir rövaşata. Hayır. Hayır. Hayır yüksek. İngilizcem. Başla başla. Den başla. Başlayalım. Bugün den. Ne bakmıyorum ama. Bir şey mi gördün? Evet. Taduse. Taduse. Kef kef kef. Gökten gir. Yarraktan çık. Giriş gökten yarraktan çıkış. Ayıp. Ayıp. Gel. Amcına gel. Amcıka gel. Bu bu. Sen kimsin? Cıvız mısın? Süt. Nasıl alacağım süt? Arka tarafına mı? Bu. Arka tarafına sür. Manyak. Den giriyor. Arka tarafına sür. Arka tarafına sür. Donk. Götten giriş, yaraktan çıkış gibi. Biz katıldı olaylar. Bir olaya katıldı. Ne yapıyorsunuz? Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Buna ne dönüyor yapmayın diyorlar. Ve o go gap. O bam. Bu.
Tutar arka tarafına montalarım suyu ha. Eben namı. Baba diyecek baba. Babaanne diyecek babaanne. Kapıcı verecek babacı. Eben namı. Babaanne diyecek babaanne. Bir mi gelecek? O I A A I I U U A. En yeşil çıkış. 31 patlatan. Kanın adı da bu. Aktre 31 32 patlatan. Aktre 32 mi? 32 patlatan. Oy. Yeah. Oy bir götten girdi. Söğüşsüz bir video, oruçlu bir ortam çocuğu. Şükür. Tadu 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 dan giriş, yumruktan çıkış. 200 defa. Hadi yapalım. Bom! Hayaller ve yapışlar. Hayaller ve hayal. Filmler ve filmler. Tak. Gol. Gol gol. Hardan birim. Ha. Önümüzdeki 200 defa var ya hocam. Onu diyorum ya. Anlamıyorsun. Alma. David alma. Tıt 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 tıt. O E. O E E I I O A. O I. Defa. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Şimdi kaldı? Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Vuramazsın inşallah. Oğlum bizim kapıya niye birisi yetiyor ya? Tam ortada ya. Aa!
Oğlum sen ebesil misin? Tövbe estağfurullah. Ha çok gökler. Güçler çalmır. Çalmır. Şimdi yeni güzel çalmır. Yukarıdan. Sen gir ya, yavrudan çıkış. Anladım işi. Gökten giriş, yoraktan çıkış. Gökten yoraktan fırlama. Oğlum lan ebesil misin? Ne yapayım ya? Vur vur şunu vur, Allah'ın belası vur. Benim bir dostum vardı. Açtım bir deparı, vurdum bir vuruşu, çektim bir rövaşatı ve gol. Su değil. Messi gol. Su yapacaktım. Messi oldu. Messi'ci olduğum yadına el. Aklıma gelmiştir. Çılgın gecelerdeyim. Bom. Bom tito bon trito. Trostro. Uğraşınca kalır burada. Peyser balası Peyser. Kapıcı. Kaleci. Hoppa bir. Abi iki. Abi. Aa, öyle. Ne oldu? Orada olmadı oluştu. He? He? Amcası öyle miymiş? Öyle miymiş amcası? Hocam. Aa! Hocam. 31 patlatan. Patlatan 31 şov. 31 patlatan şov şov 31 patlatan. Patlattım iki kere. Ailem gördü bir kere. Bana 200 defa. Sağ olun dostlar. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık oldu. Yeniden geliyorum. Amına koyduğum kohumlarım yine de zınk yaptı. Oyun gitti. Çok oldu. Başlayalım. Taduse. Taduse. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Oğlum geliyorlar abi. 11 ne oğlum? Hayatımda böyle rakam görmedim. 1. Hadi 1. 2. 1. Önünüze. Aha. Daduse. Daduse. Ben değil kardeş. Sağ ol.
Ne dedi? Ne dedi? Ok. Tövbe estağfurullah. Oradan vurunca girer ama güzel hayat. Bu çok yaşayacağım ya. Burada oyunu anasını kitap yazmış. Anasını kitap. Çok üstüne göre niye burada soksak? Kıyıyorsun sen. Anladık lan. Bomboş her yer. Ben ne yapayım şimdi? Kaleciye bak. Çocuğu. Gibi çocuğu. O I A A Ç C K K O I A A Ç C K. Ay zibil. Açıyor. Ben bir şantısı geçiriyorum. Su değil Messi. Taduse. Taduse. Tadu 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 S S S Si. Tadu sever. 5 6 7 kaç. Dit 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 3. Hoppa. Yok. Ölmüştür bir. Çalarsan bu çocuğu. Oğlum vurma öğreneceksin. Götler vuramayan. O bunu bir daha vuramadık. Nublar. Lar, nublar, 1 vs 1. Nublar, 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 otistik. Gösterdim gününüze vakti olsa. Gösterdim gününüze vakti olsa. O annenin 200'e kurtulardım. Ama vaktim yok ya. Anlayın beni de ya. Bayern geliyor. Lionel 31 çeken Lin. Hoppa. Neyse arkadaşlar, sol video bitti. Görüşürüz. Aklınızdan öperim.